Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde 5 tane fotoğraf var. Telefonumda daha doğrusu. Ve bu fotoğrafların her biri bir tane mağazada bulunuyor. Ve koca AVM'de o 5 ürünü bulup fiziksel olarak dokunmalıyım. Ve bunların hepsini bir saat içinde yapmalıyım. Ve sayaçımızı başlatalım. Başladı. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonumun şarjı bitti. Daha demin çektiklerimi çekmemişim. Şimdi şu ürünü buldum. Hemen göstereyim. Şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu kardeşimiz burada. Onu buldum. Ve burada bu ürünümüzü bulduk. Şimdi arkadaşlar geriye 3 tane ürün kaldı. Ve eminim ki hepsi birbirinden zor olacak. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Hemen şu ürünümüz var ya. Bu sırada yürürken buluyorum bunları. Hemen göstereyim. Görebildiğiniz üzere ürünümüz hemen şöyle bir açıdan ve bulduk. Şimdi arkadaşlar 3 tane ürün buldum. Demek oluyor ki geriye 2 tane ürün kaldı. Bir tane kalan şu ve öbürü de bu. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Okuldan birini gördüm. Yani geçen seneden. Ülkeden gitti sanıyorduk. Geldi önümden geçti. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda tam yarım saatimiz var ve bulamıyoruz. Bir tane daha bulalım. Hadi. Yapabiliriz. Arkadaşlar şunu buldum. Burada.
Çok akıllıyım, çok akıllıyım. Evet arkadaşlar, şimdi son ürünümüz... Oh, ne bağırdım. Son ürünümüzdeyiz. Neyse, batmadım. Şimdi devam ediyoruz. İnşallah bu son ürünümüzü. Eyvah, 24 dakikamız var. Hemen buluyoruz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir haberim var size. Sonuncu ürünüm şu anda karşımda bana bakıyor. Ve şu anda oraya gidiyor olacağız. İnanamıyorum ki bunu da buldum. 5 ürünü koca AVM'de buldum. Ve hemen ürünümüze doğru güzel bir yürüyüş yapalım. Geçiş var mı oradan? Evet. Gelin koşalım. Ve bunu da arkadaşlar buldum. Ve çok mutluyum. Ve arkadaşlar şu anda inanamıyorum. 21 dakikamız var şu anda ve ben çoktan 5 ürünü koca AVM'de hiçbir fikrim yoktu nerede hepsi ya da hiçbiri. Ama beşerdik. Becerdim. Buldum. Ve bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video fikirleriniz varsa aşağıya yazın ki video yayınlayayım. Çünkü fikirlerim bitti benim. Neyse, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.